Merhaba değerli canlar, merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Bir buçuk soğanı böyle güzel söğüşleyip doğradım. Güzel yine şöyle birbirinden tel tel olması için ayırıyorum şöyle bir güzel. Tel tel olacak değerli canlar. Böyle soğan her şeye yarar değerli canlar. Tel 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 tel. Şimdi az bir parça yağımı da koyuyorum. Şöyle görüyorsunuz mis gibi. Ne yapacağım ne edeceğim diye hiç şaşmayın değerli canlar. Beyaz soğan iki tane doğradım güzel güneli. Ee, onu da öyle tel tel. Ee, şimdi tavamı yağı koyacağım. Böyle yağımı koydum güzel güneli. Yağım erisin, soğanımı da koyacağım. Tereyağımı koydum güzel güneli. O güzel erisin. Değerli canlar, ne yapacağım, ne edeceğim, ben nasıl sabah kahvaltısında neler yesek diye düşünmeyin. Hemen bir iki soğan doğrayın, mis gibi. Gençler yemez bunu da değerli canlar, ama bizler seviyoruz. Her zaman için, her gün yapılsa her gün yeniyor. Değerli kardeşlerim, değerli bacılarım, böyle ağaç kaşığımı da elime alıyorum şöyle. Mis gibi. Soğanımı böyle tel tel koyuyorum. Biraz e, pembeleşinceye kadar kısık ateşte, çok ateşi de çok olmayacak, birden yanmasın diye şöyle yapıyorum. Şimdi ağzını kapatacağım biraz olsun diye. Birazcık olmasını bekleyeceğim. Değerli canlar. Değerli canlar, e, olmaya başladı. Şimdi dört tane böyle sarımsağım var. Dört sarımsağımı da böyle doğruyorum üstüne güzel güneli. Değerli canlar, böyle karıştırıyorum. Tuzumu, biberimi, kırmızı biberimi de atacağım. Şimdi bir tık veya e, az bir şey tuz. Değerli canlar, biraz karabiber.
Ee, efendim biraz kırmızı biber. Bunu e, evet böyle bir parça da kırmızı biber koydum. Bir daha şöyle karıştırdım. Değerli gönül dostları, kokuyor diye yemiyor gençlerimiz. Ama hastalıktan da kurtulmuyor. Değerli kardeşlerim, bacılarım, vallahi kokarsa koksun. Güzel diş macunuyla yıka, mis gibi. Ondan sonra koku moku kalmıyor. Böyle. Şimdi bunun üzerine kaşar rendeledim. Kaşarımı da koyuyorum. Böyle. Kaşarımı da koyuyorum güzel güzel. Ağzını kapatacağım. Ondan sonra şimdi kahvaltımız hazır. Çayla yanında çok güzel gider. Kışın ne yiyeceksin? Her zaman kuru diri olmuyor. Her zaman da değişiklik istiyor insan. Evet değerli canlar, böylecik. Şöyle. Bunun ağzını kapatacağım. Kahvaltım hazır değerli canlar.